Tamam. Vallahi yemekler ağır geldi galiba. Uyuyup kalacağım şimdi. Ah, sarma ben döneyim. Masayı kaldırıp atacağım ben de. İyi akşamlar. Hayırdır, ne bu ay? Ee, yemek yedik. Aslı masada uyuyakaldı kaldı da onu götürüyorum. Beraber mi yedin? Evet. Babacığım ben geç kaldım. Kahvaltımı okulda yapsam olur mu? Tamam. Hazırlamadım zaten. Ama kahvaltımı okulda yapabilmem için para lazım. Yani? Şey dün konuşmuştuk ya Allah. Kiranın yarısı benim okul harçlığım olacaktı. Kendi evinin kirası olsaydı olabilirdi ama. Ne demek şimdi bu? Bu bana tam vekalet verdiğine dair belge. Bunlar da evlerin benim olduğuna dair belgeler. Nasıl yaptın böyle bir şeyi? Dün akşamki yemek bunun içinde değil mi? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Bu işte bir iş var sultan. Hiç bu saate kalmazsa. Yok canım. Bir yere takılmıştır gelir birazdan. Bir saattir aynı şeyi söylüyorsun. Tartışmadınız değil mi bugün? Biraz. Hadi hadi. Çıkar ağzındaki baklayı. Yine para yüzünden tartıştık. Ama onun başka meseleleri de var. Eniştenle de bir konuş dedim ama dinlemedi. Nerede? Artık bu evde kalamam dedi gitti. Nereye gitti peki? Ne bileyim ben? Sultan. Yazıklar olsun bize. Bir kıza sahip çıkamadık. Bu soğukta nereye gidecek? Nerede kalacaktır ki zavallı? İyi akşamlar. i̇yi akşamlar. Usta, Heh, iyi, iyi akşamlar. akşamlar. Ben çıkıyorum. Tamam, hadi. hadi iyi akşamlar. Teyze. Aslı. Kızım, ne oldu? Neden geldin buraya? Başıma gelenleri evde anlatırım teyze. Zaten artık sende kalacağım. Ben Bende mi? Halini biliyorum ama okuldan kalan zamanlarda çalışırım. Sana hiç yük olmam. Tamam kızım. Talihsiz yavrum benim. Hadi gidelim. Daha önce de tartıştınız ama evi terk etmemişti. Bence başka bir şey var ama sen bana söylemiyorsun. Ay söyledim işte hepsi bu. Hepsinin bu kadar olduğuna bebeğinin üzerine yemin eder misin? Şey ben onun evini kendi üzerime yaptım. Ne? O da bunu öğrendi ve gitti. Niye yaptın ki böyle bir şeyi? Öyle de mi? Hakkım olduğunu düşündüm. Hem aslan biz bakalım. Sonra el alem gelsin ev sahibi olsun. Kendim için yapmadım ki bunu. Bebeğimiz için yaptım. Onu daha rahat yaşatmak için yaptım. Kendince haklı olabilirsin ama aslı bize emanetti. Yetimin malı bize yaramaz. Senden benden belki de çocuğumuzdan çıkar. Bence hiçbir şey olmaz. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Sağ ol teyze. Haftalık 30 milyon bana yeter de artar bile. Patron sağ olsun. Halden anlayan bir adam. İnsan her şeye alışıyor teyze. Bu yaşımda neler yaşadım. Önce annem, sonra babam beni bırakıp gitti. Halam yapmadığını bırakmadı. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz kızım. Allah her şeyi görüyor. Sultan. Ben... Al. A A dur. Tamam, dur. Sakin, ona, ol, tamam. sakin ol, tamam. Sakin ol. Bebeğim. Tamam. Karım. Tamam. Tamam. Acele etme, sakin ol. Tamam. Bebeğe yardım et. Ben bir taksi çağırırım, hemen geliyorum. <laughs> sakin ol, tamam. Hemen geliyorum. Sakin ol. Bebeğim. Hemen geleceğim. Bebeğe yardım et, bebeğim. Doktor hanım? Şey Vedat bey, eşiniz zaten çok hassas bir hamilelik geçiriyordu. Hı hı. Bütün müdahalelerime rağmen bebeği kaybettik. Peki ya karım? Onu kaybetmedik. Ama Sultan hanımın da ciddi bir hastalığı var. İlik kanseri. İlik kanseri mi? Evet. Eğer tedaviye cevap verirse kurtulur. Ama bu da çok maliyetli bir süreç. Aslı bize emanet. Yetimin malı bize yaramaz. Senden, benden. Belki de çocuğumuzdan çıkar. Bence hiçbir şey olmaz. Eğer bıraktığım yetime en küçük bir haksızlık edersen... ...ahirette iki elimde yakanda olur. 1. Bir yerden çıkar bir yerden çıkar. Neredeyse 15 gün oldu. Vedat işten beni niye aramadı acaba? Belki işi vardı. Ya da hasta falan olmuştur. Bence halamın etkisinde kalmıştır. Çünkü hep öyle oluyor. Çok üzülüyorum ona. Boş ver kızım. Herkes yaptığından sorumlu. Üzülmesin. şey Biraz önce onkoloji servisindeki arkadaşlarla toplantıdaydım Sana benim söylememin daha uygun olacağını düşündüler Neyi? Şey Tedavi pek başarılı geçmemiş İlik nakli şart senin için Öyle mi? Peki Nereden bulacağız İli'yi? Birinci derecedeki yakınlarına bakılacak Eğer uyarsa onlardan alınacak Var değil mi akrabalar? Var. Bir tane var. O da yeğenim Aslı. Ama ondan nasıl isteyeceğim ki? Niye geldim buraya? Halimi görmek için mi? Hayır. Doğru söylemek gerekirse kendim için geldim. Zaten senden başkası için bir şey beklenemez. Sen sadece kendini düşünürsün. Aslı, ben ölüyorum. Bu da bir başka numara mı? Ölmenin numarası olur mu? Elik kanseriyim. Bağlı bir tedavi gördüm ama işe yaramadı. Bebeğimi de düşürdüm. Vedat enişten uzun zamandır kayıp. Yardımına ihtiyacım var Aslı. Kurtuluşum ilik nakline bağlı. Senden başka da akrabam yok. Ben... Ben çok pişman oldum yaptıklarıma. Değerleşirsem iyi bir insan olarak yaşamak istiyorum. Lütfen. Lütfen bana yardım et Aslı. Peki. Ama şartlarım var. Ne dersen kabulümdür. Öncelikle evler tekrar benim olacak. Gece konduda oturan teyzem ve çocuklar benim evime taşınacak. Tamam. Sen de teyzemi gece konusuna taşınacaksın. Ama kira karşılığı. Çocukların okul açlığı için. Tamam mı? Tamam. Tamam. Hepsine tamam. <laughs> bir yerden çıkar. Bir yerden çıkar. Bir yerden çıkar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.